Çok önemli bir e, kurum, çok değerli bir kurum. Mersin'in gelişmesine, ekonomik olarak kalkınmasına en önemli katkıyı sunan kurumların en başında geliyor. Biz tabii kent gazetecileri olarak e, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nın şanlı tarihine en iyi tanıklık eden insanlarız. Bir anlamda bizim gazetelerimiz, haberlerimiz arşiv niteliğinde yer alıyor ve bu tarihinde e, tanıkları oluyor. Biz bu sürecin tabii ki gelen süreci de değerlendirdiğimizde Mersin Ticaret ve Sanayi Odası hakikaten çok başarılı bir dönem geçirdi. Özellikle pandemi sürecinde göstermiş olduğu e, hem bilgi akışı hem de ekonomiye olan katkısı hem de e, sosyal yaşama olan katkısı e, bizim tarafımızdan da e, şahitlenmiştir. Biz bu dönemin bundan sonraki dönemde de artarak bu e, sürecin, başarılı sürecin artarak devam edeceğine inanıyoruz. Artık kim gelirse gelsin. E, burada A kişisi, B kişisi, A yönetim, B yönetim değil. Hangi e, kişi ve kurum e, yönetim gelirse gelsin biz bu kurumun çok daha ileri, ileriye gideceğine e, inanıyoruz kent gazeteciliği olarak. Ama bu dönemde hakikaten hem e, basın bilgi akışı anlamında Ticaret ve Sanayi Odası'nın basın bölümü hem de e, ekonomik anlamdaki katkılarından dolayı ben şu andaki yönetim kurulu başkanımıza ve değerli yönetimine e, kent gazeteciler adına teşekkür ediyorum. E, başkanımızın da dediği gibi bu sürecin daha barışçıl bir e, süreçle tamamlanması aslında bizim e, en büyük dileğimiz. Çünkü biliyorsunuz kentimiz zaten gerginliklerle alakalı son dönemde çok sıkıntılı dönemler yaşadı. Bu gerginliklerin bu seçim sürecine de çok yansımasını biz e, istemiyoruz. E, gerginlik olan her yerde e, huzur kaçar, düzen kaçar. E, barış, sükunet içerisinde bu seçim sürecinin e, demokratik bir yarış olarak adlandırılıp böyle tamamlanmasını biz kent gazeteciliği olarak e, ümit ediyoruz ve bu şekilde tamamlanmasını da istiyoruz. E, ve yarışa katılan e, tüm arkadaşlarımıza da, tüm e, meslek gruplarına da, e, seçime girenlere başarılar diliyoruz. Ben bir kez daha Sayın Başkanım, kent gazetecileri adına yapmış olduğunuz görevlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.